Ebu Müslim Havlani rahmetullahi aleyh Ebu Müslim Havlani Hazretleri hiç dünya sözü söylemezdi. Dünya ile alakalı konuşanların yanından ayrılırdı. Bir gün bir mescitte bir grup insanın toplandığını görerek ahiret ile alakalı konuşuyorlardır diye yanlarına gidip oturdu. Biri benim kölem ticaretten döndü çok kâr getirdi dedi bir diğeri dört köle hazırladım falan yere sefere göndereceğim dedi Ebu Müslim Havlani onlara bakıp dedi ki sizin haliniz şu kimseye benzer bir kimse şiddetli yağmur altında yolda kalmıştır ve sığınacak bir yer arar o sırada büyük bir dergah ve büyük bir kapı görür şu kapıdan içeri gireyim de yağmur kesilinceye kadar orada durayım der. Kapıdan içeri girince binanın damının olmadığını görür. Ben de sizden bir şeyler istifade edeyim diye yanınıza oturdum. Meğer siz dünya ehliymişsiniz dedi. Şöyle nakledilmiştir. Esvedi annesi Yemen'de peygamberlik davasında bulundu. Ebu Müslim Havlani'yi rahmetullahi aleyh yanına çağırıp benim Allah'ın peygamberi olduğuma şehadet eder misin dedi. Hayır dedi. Muhammed'in aleyhisselam Allah'ın resulü olduğuna şehadet eder misin dedi. Evet ederim dedi. Birkaç defa aynı şekilde sordu ve aynı cevapları aldı. Esvedi onu Büyük bir ateşin içine atmalarını emretti. Ateşi yakıp onu içine attılar. Ateş onu asla yakmadı. Esvedanesiye dediler ki onu buradan başka bir yere gönder. O sana inanmaz ve inananların sana karşı inançlarını bozar. Esvedanesi ona Yemen'den gitmesini söyledi. O da Medine'ye gitti. O sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiş ve Hazreti Ebu Bekr radıyallahu anh halife olmuştu. Ebu Müslim Havlani rahmetullahi aleyh mescide girip namaz kıldı. Hazret Ömer radıyallahu anh onu gördü. Yanına gidip hangi kavimdensin dedi. Yemen ehlindenim deyince, yalancı peygamberin ateşe attığı kimse ne yaptı? diye sordu. O, Abdullah bin Sevb idi, dedi. hazret Ömer, yemin vererek, o sensin deyince, evet benim, dedi. hazret Ömer, radıyallahu an onu bağrına bastı ve ağladı. Onu, Hazret-i Ebu Bekir'in, radıyallahu anh, yanına götürdü. Hazret-i Ebu Bekir ile kendi arasında yer açıp onu oturttu ve Allahü Teala ya hamdolsun ki hayattayken İbrahim Halilur Rahman'a aleyhisselam yapılan işin ümmeti Muhammed'den aleyhisselam birine yapıldığını görmek nasip oldu dedi. Naklolunur ki Ebu Müslim Havlani'nin rahmetullahi aleyh bir cariyesi vardı. O cariye bir gün efendim çoktan beri yemeklerine zehir katıyorum. Hiçbir zarar görmüyorsun dedi. Niçin katıyorsun diye sorunca ben gencim ne yatağına yaklaştırıyorsun ne de satıyorsun dedi. Ebu Müslim Havlani rahmetullahi aleyh ben her yemekte Bismillahi hayril esmai Bismillahi la yedurru ma'asmihi da'un fil ardı ve semai duasını okurum buyurdu. Ebu Müslim Havlani her ne zaman Rum diyarına gazaya gitse önlerine büyük bir nehir çıktığı zaman beraber bulunduğu kimselerin önüne geçer Allahü Teala'nın ismiyle o sudan geçer ve onu takip edenler de geçerlerdi. Herhangi bir eşyanızı su götürürse bana haber verin derdi. Bir kimse bilerek suya bir torba attı. Ona gidip torbamı su götürdü dedi. Ebu Müslim Havlani rahmetullahi aleyh o kimseye arkamdan gel dedi. Biraz gittiler. Torbanın bir ağaca takılmış olduğunu gördüler. O kimseye haydi torbanı al dedi. Şöyle nakledilmiştir. Ebu Müslim Havlani bir miktar parayla un almak için pazara gitti. Bir dilenci ondan bir şey istedi ve çok ısrar etti. O dilenciden kurtulmak için başka bir tarafa gitti. Dilenci yine karşısına çıktı. Sonunda un almak için götürdüğü parayı dilenciye verdi. Yanındaki un torbasını bir marangoz dükkanına gidip odun talaşıyla doldurdu. Torbanın ağzını bağlayıp evine götürdü. Hanımından habersiz bir yere koydu. Hanımı torbayı açıp un olduğunu görerek hamur yapıp ekmek pişirdi. Ebu Müslim Havlani bir müddet sonra çekinerek eve geldi. Hanımı pişirdiği ekmeği ve yemeği getirdi. Yedikten sonra bu ekmeği nereden yaptın diye sordu. Hanımı getirdiğin undan yaptım dedi. Ebu Müslim Havlani hanımına hiçbir şey söylemedi. Durumu anlatmadı. Ebu Müslim Havlani evine girince Allahu ekber diyerek tekbir getirirdi. Hanımı da tekbir getirerek karşılar ve hizmetini görürdü. Bir gün bir kadın hanımına gelerek eğer kocan Muaviye radıyallahu an aleyhinde söz söylerse ona bir hizmetçi veririm ve çok yardımda bulunurum. Rahat geçinirsiniz dedi. Ebu Müslim Havlani Hazretleri akşam eve gelince tekbir getirdi. Hanımı her zamanki adetini terk edip tekbirle karşılamadı ve hizmetini görmedi. Bir kimsenin hanımına fesatçılık yaptığını anladı. Allah'ım, hanımıma fesatçılık yapan kimsenin gözlerini kör eyle, diye dua etti. Fitneci kadın evinde oturuyordu ve önünde bir çıra vardı. Birdenbire yanındakilere çıra söndü dedi. Yanındakiler hayır sönmedi yanıyor dediler. Kadın öyleyse benim gözlerim kör oldu dedi. Sonra gözlerinin Ebu Müslim Havlani'nin duasıyla kör olduğunu anladı. Huzuruna gidip yaptığı işe pişman olduğunu söyleyerek dua etmesini istedi. Ebu Müslim Havlani rahmetullahi aleyh Allah'ım eğer bu kadın doğru söylüyorsa gözlerini aç diye dua etti. Kadının gözleri açıldı. Ceylanlar Ebu Müslim Havlani'nin rahmetullahi aleyh yanına uğrarlardı. Çocuklar ceylanların durması ve ellerini onlara dokunmaları için dua etmesini isterlerdi. Ebu Müslim Havlani dua ederdi ve Allahü Teala ceylanları durdururdu. Çocuklar onlara elleriyle dokunurlardı.